Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününde global piyasalar sakin. Bu haftaki görmemiz gereken tüm makro verileri gördük. Dün Avrupa Merkez Bankası beklenildiği gibi 25 baz puan indirdi faizleri. Bizde ise Merkez Bankası yine beklenildiği gibi faizleri %50'de sabit tuttu. İyi bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Tabii ki çok ufak detaylar var. Biliyorsunuz bizim beklentimiz <clears throat> Aralık ayındaydı. 250 baz puanlık bir indirim %47,5'la tamamlaması yönünde. Yani dünkü metni okuduktan sonra ben Ocağa kadar da beklerse çok şaşırmayacağım açıkçası. Merkez Bankası'nın çok da büyük farklılıklar yok. Tabii ki biz o hafta veya o gün piyasalar çok fazla fokus oluyor ama önemli olan sürecin doğru şekilde yönetilmesi ve ben Merkez Bankası'nın bunu çok iyi bir şekilde yönettiğini düşünüyorum. Yani Aralık veya Ocak olması benim açıkçası çok fazla fikrimi değiştirmiyor piyasalar hakkında. Bizim piyasamız da evet, yani çok uzun süredir hayal kırıklığı yapıyor. İnsanların canını sıkıyor tabii ki. Senenin ilk yarısında elde edilen önemli kazanımların çoğunu geri verdik son 3 ayda. Özellikle son bir ay piyasalar, bizim piyasalarımız global piyasalardan çok ciddi şekilde ayrışmıştı. Bu haftaya da çok kötü başladık. Ondan sonra son 3 günü ilk defa arka arkaya artıda kapatmayı başardık. Haftalık kapanışlar her zaman bence önemli piyasanın genel momentumu açısından. 9000 puanın üzerinde kapatmamız olumlu olacaktır. Umarım tekrar bugün öğleden sonra satıcılı bir seyir gelmez. Günlük hareketleri tahmin etmek çok bizim işimiz değil. Görmekte, öngörmek de çok zor açıkçası. Bankalar tabii ki her zaman Merkez Bankası kararının olduğu günlerde ve haftalarda daha öne çıkıyor. Çünkü biliyorsunuz bilançoları ve gelir tabloları en hızlı ve çabuk etkilenen sektör bankacılık sektörü. Biraz önce bahsettiğim gibi faizlerin Aralık'ta değil de Ocak'ta indirilmeye başlamasının çok fazla şey değiştireceğini düşünmüyorum. Banka bilançolarını gelecek haftadan itibaren görmeye başlayacağız.
Ama faiz indirimlerinin etkisini, yani pozitif etkisini indikçe biliyorsunuz faizler, bankaların karlılıkları daha olumlu şekilde etkileniyor. Çünkü mevduat faizleri çok çabuk iniyor ama kredi faizleri şimdi verdikleri işte %50'lerden 55'lerden kullandırdıkları kredilerin faizleri ancak gelecek sene bu zamanlarda yeniden fiyatlanmaya başlıyor. O yüzden bir oradaki faiz marjındaki spreadde bir açılma bankalar lehine oluşuyor. Bu da tabii ki banka hisse senetleri açısından ve karlılığı açısından olumlu. 2025 ama unutmayalım bankalar için enflasyon muhasebesi yılı. O yüzden banka karlarını daha düşük görüyor olacağız. Tabii ki görmeye başladığımızda 2024'te şu anda gördüğümüz rakamları da düzeltilmiş olarak göreceğimiz için <clears throat> çok majör farklar olmaz ama enflasyonun düşmesiyle birlikte bankacılık sektörü aslında gerçek karlılığını 2026'da ortaya koyabilecek diye düşünüyorum. Ama detaylarını yine konuşuruz. Gelecek hafta yine konuşacağımız şeylerden bir tanesi, biraz daha fazla konuşmaya başlayacağımız, aslında çok fazla konuşmadık ama Amerikan seçimleri olacak. Yaklaşıyor. Ona da 3 hafta kaldı. Onun da piyasalara önemli şekilde fiyatladığını düşünmüyorum ben ama bir ara işte Kamala Harris arayı kapatmıştı tekrar, şimdi Trump lehine bir takım gelişmeler gözüküyor anketlerde. Yani bunların sonuçlarını neler düşünüyor? Bizim düşüncemizin ötesinde Amerikalı eksperlerin de düşünceleri konusunda biraz daha fazla sizle bilgi paylaşmaya çalışacağım. Herkese şimdiden güzel bir cuma günü ve iyi hafta sonları diliyorum. İyi çalışmalar.
Herkese merhaba. Dün Ford Otosan 2023 karından ikinci temettü taksit kararını açıkladı. Burada şirket önümüzdeki ay 14 lira 25 kuruşluk bir temettü dağıtımı yapacak. Bu da %1,5 temettü verimine işaret ediyor. Bu nakit temettü 5 milyarlık bir nakit çıkışına ve %10 temettü dağıtım oranına işaret ediyor. Bizim beklentimiz %24 seviyesindeydi. Ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Şirket 8 Nisan'da %31 temettü dağıtım oranıyla 15 milyar TL'lik bir nakit temettü dağıtımı gerçekleştirmişti. Önümüzdeki süreçte de şirket 22 Kasım'da bu nakit temettüyü dağıtmayı hedefliyor diyebiliriz. Öte yandan Tekfen tarafında da bir haber vardı. Tekfen, Toros Tarım'ın halka arz edilmesine karar verdiğini açıkladı. Aslında karardan daha çok esas sözleşme değişikliği için SPK'ya başvuracağını açıkladı.
Bunun da nedeni olası bir halka arzın başlangıç çalışması nedeniyle. Şu an için yapılan açıklamaya göre bir bağlayıcı bir karar alınmadı ya da bir değerleme paylaşılmıyor. Bu SPK'ya yapılan başvurunun ardından halka arza devam etme kararı da piyasa koşulları dahil olmak üzere bazı çeşitli faktörlere bağlı olacağını açıkladılar. Ben Toros Tarım'la ilgili eğer bilgi vermem gerekirse Toros Tarım şu an itibariyle pazar payı olarak genel olarak Türkiye'de pazar payı lideri olan bir gübre şirketi diyebiliriz. Yaklaşık 2 milyon tonluk bir kapasitesi var. Enflasyon öncesi genel olarak baktığımızda şirketin ortalama FAVÖK marjları %10-11'ler bandında. Genel olarak mevcut fiyatlar ve aslında Sustainable EBITDA marjlarını enflasyon muhasebesi öncesi düşündüğümüzde yaklaşık 100 milyon dolarlarda bir FAVÖK rakamına işaret ediyor. Bu da yaklaşık işte bizim değerlememizde şu an itibariyle 750-800 milyon bandında bir piyasa değerine işaret ediyor diyebiliriz. Henüz paylaşılan bir fiyatlama ya da değer olmadığı için bir karşılaştırma yapamıyoruz. Ama bu fiyat bizim değerlememizin içinde diyebiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Merhaba, günaydın herkese. <clears throat> Yani geri alımlara devam eden birkaç tane daha şirket var ama azaldığını görüyoruz. Doğan Holding önemli geldi bana açıkçası. Çünkü çok uzun süre sonra geri alım yapmış görünüyor. 6.7 milyon TL'lik bir geri alım var. 5 ay önce yapmıştı en son ve kaç fiyatından yapmış? 14.70'ten yapmış. Dünkü alımlar 13 liralardan. Gerçekten çok zayıflamıştı hisseler. Dikkatimizi çekmişti bizim de. Net aktif değerine göre iskonto şu anda %55'lerde, pardon 50 civarlarında, 50-51 civarında Doğan Holding'de. Biz de yani oldukça iskontolu buluyoruz ve geri alıma başlaması da şirketin, daha doğrusu devam ediyor ama yani başlaması derken uzun bir aradan sonra başlaması diyelim. Bence pozitif algılanabilir. Zaten dün de biraz pozitiflik vardı hissede. Yani çok ciddi bir alım mı değil aslında 6.7 milyon TL ama yani belki devamı gelebilir diye düşünüyorum. Gerçekten ucuz görünüyor Doğan Holding. Sonuçları da ilk iki çeyrekte fena gelmemişti aslında. Ama endeksten de negatif hariçti. Hikayesi pek olmayan bir şirket aslında. Burada yani otomotiv yatırımı olursa belki yani orada bir hikaye olabilir. Onun dışında yani çok fazla bir hikayesi yok gibi görünen bir hisse. O yüzden herhalde iskontosu yüksek diye düşünüyorum.
Ama dediğim gibi geri alım bence olumlu sinyal olabilir. Onun dışında Lokman gibi ne bileyim her gün hemen hemen alım yapan şirketler var. Gedik, Verusa gibi. Yani listeyi bulabilirsiniz zaten bültende. <clears throat> Onun haricinde sentiment bültenine bakacak olursak da orada risk iştahının artımdan bahsediyor. Hani artık son zaten 3-4 gündür bir artıya yöneliş var endekste. Onun devamı gelip gelmeyecek takip edilecek. Yani bu hafta sonu jeopolitik riskler tabii devam ederken hafta sonu nasıl girecek endeks? 9000'in üstünde girerse pozitif olabilir gibi sanki teknik açıdan. Ama takip edecek. Bir yandan da o tarafta dediğim gibi jeopolitik riskler var. Yani sentiment bültenine bakacak olursak o tarafta Enka, Enerya, Ford. Bu üçü sentimentleri yüksek listeye girmiş. Buradan Enka'dan bahsedebiliriz belki. Yani Enka tarafında dün de bir hareket gördük biraz yukarıya doğru. Şirket ortakları alım yapıyorlar hissede. Onun da bir tabii etkisi var. Ama gerçekten yani iyi yerlerde olduğunu düşünüyorum ben de. Şu anda daha detaylı incelemeye çalışıyorum. İlk iki çeyrekte çok iyi kar açıklamıştı. Üçüncü, dördüncü çeyreklerde daha önce de bahsettik. Enerji tarafı bu sefer o da devreye girecek. Enerjiler de çünkü çalıştı üçüncü çeyrek. Santraller çalıştı. İlk iki çeyrekte çalışmayan. O açıdan yani üçüncü, dördüncü çeyrekler Enka'nın ilk iki çeyrekten de iyi olabilir gibi görünüyor ve yani hala çarpan bazında ucuz görünüyor. Sadece 4,5 FD FAVÖK'te işlem gören bir hisse. Yani o açıdan bizim de dikkatimizi çeken, aslında beğendiğimiz bir hisse Enka. Orada da bir hareket bir iki gündür görüyoruz açıkçası. Onun dışında yani Gübre, Aksa, işte Ülker, Ford gibi, Egean gibi dikkat çeken hisseler var. Aksa Enerji var mesela. Burada da Aksa Enerji'den bahsedebilir belki kısaca. Yani gerçekten yani her şeye rağmen ucuz kalmayı başaran enteresan bir hisse. Yani 5 yıllık planı açıkladılar. Çok iyi bir plandı bence gerçekten ve ciddi büyüme içeren bir plandı. Ve yani orta uzun vadede zaten biz o yüzden de beğeniyoruz, büyüme hikayesi iyi diye. Ama mesela 3. çeyreği de iyi geçti aslında. Üretim verileri iyi Aksa Enerji'de. Yurt içi tarafı oldukça kuvvetli. Yurt dışı zaten sıkıntı yok o tarafta. Yani her şeye rağmen nasıl bu kadar ucuz kalabiliyor? Gerçekten biz de anlamakta zorluk çekiyoruz. Aksa Enerji kesinlikle çok iyi fiyatlarda, ucuz ve en azından yani ilgi ne zaman gelecek onu biz şey yapıyoruz ama şu anda en azından 3. çeyreğin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tahminlerimiz devam ediyor, netleşmedi. Şirketlerle de görüşüyoruz. Ama yani enerjiler kesinlikle 3. çeyrekte daha iyi olacak. İkinci çeyrekten çok daha iyi bir kar açıklayacaklar. Aksan onlardan bir tanesi. Onun dışında rafineri marjlarına geçecek olursak Tüpraş'la ilgili takip etmeye devam ediyoruz. Şirkette görüştüm dün.
Şöyle söyleyeyim, yani daha 18 gün geçti bu ay ama oldukça iyi geçiyormuş marj açısından. Dizel, benzin iki tarafın marjları da Eylül ayından çok daha iyi gidiyor. Toparlanma var ama tabii yani çok da fazla böyle şey olmamak lazım. Optimist olacak bir durum da yok açıkçası. Dipten dönüyor gibi geldi bana. O açıdan da çok böyle pozitif olacak da bir durum yok ama en azından Eylül ayına göre şu anda Ekim'de marjlar daha iyi geçiyor. Tüpraş sonuçlarını önümüzdeki hafta değil 5'inde 6'sında çıkacak. 5 veya 6'sı emin değilim şu anda ama beklentimiz bizim FAVÖK açısından ikinci çeyrekten daha iyi bir FAVÖK olacağı yönünde. Birinci çeyrek biraz zayıftı. İkinci çeyrek birden daha iyiydi FAVÖK anlamında. Üçüncü çeyrek de ikiden daha iyi olacak gibi. Sezon olarak da daha iyi bir çeyrek bu arada. Hani çok büyük bir sürpriz değil aslında ama yine de üçüncü çeyrek daha iyi olacak. Bu sefer dördüncü çeyrek de sanki iyi olacak gibi açıkçası. Yani normalde dördüncü çeyrekler hep zayıf ama sezonsal olarak duruşlar ilk iki çeyrekte olduğu için büyük duruşlar. Bu sefer dördüncü çeyrekteki duruş az olacağı için daha fazla üretim yapıp daha fazla satacak büyük ihtimalle ve dördüncü çeyrekte üçüncü çeyrekten çok daha kötü olmayabilir gibi görünüyor. Ama yani tam şu anda üçüncü çeyrek netleşmedi. Şirketlerle görüşüyoruz dediğim gibi. Daha hiç bilgi almadığımız şirketler de var. Aldıklarımız da var ama genel olarak alamadık yani çok fazla bilgi. O önümüzdeki hafta daha da netleşecektir büyük ihtimalle. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar herkese.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.